Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft şöyle yani değişik dünyalara devam ediyoruz. Videoma hoş geldiniz. Videomu beğenirseniz çok ama çok sevinirim. Şimdi böyle bir oyun varmış. Lumen şehir görevi diye. Ücretsiz diye tıklıyoruz. Tamam. Bu işlem uzun sürmez diyor. Yani uzun değilmiş. Tamam, indiriliyor şimdi. Bunu birazdan oynayacağız. Bekleyelim inmesini. Başlatıldı diyor. Tamam, biz de şuradaki dünyalara bakalım. Arkadaşlar bakın şöyle ücretsiz oyunları oynayabiliriz. Şuradaki mesela şu görüyorsunuz şurada. Veya şuradaki. Bunlar ücret. Bu paraları nasıl alıyoruz hiçbir fikrim yok. Görsellere bakalım. Burada herhalde görevleri tamamlayacağız. Ha, güzel ya. Güzel bir oyuna benziyor. Bu seri ve diğer bir tane daha şey vardı. Hani vardı arkadaşlar, böyle tapınak gibi bir yer vardı. Evimiz olmuştu. Yunuslar vardı bahçemizde. O dünyanın devamını gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Tamam, bu da yüklensin artık ya. Çok uzun sürdü. Lumen, şuradaki açıklamayı okuyacağım. Lumen şehir görevinde kendi şehrinizi tasarlayın, inşa edin ve yönetin. Ha, yükleniyor. Bu dünyayı oluştur. Şimdi ben hayatta kalmada gireceğim. Hayatta kalmada girmek istiyorum. Zorluk kolay mı? Normal olsun. Ya canavarlar da olsun. Ben biraz canavarlarla savaşmayı seviyorum da. Tamam. Envanteri koru açıkmış. Tamam. Oluştur diyoruz. Burada yine şeyler yazıyor. Biliyorsunuzdur. Arkadaşlar ben başka bir telefona Minecraft'ı indirdim. Ama orada duygular diye bir yer vardı yukarıda. Üstte bir yerde. O duygularda mesela dans edebiliyorsunuz. El çırpabiliyorsunuz. Öyle şeyler vardı. Bunda neden yok anlamadım. Biliyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Vay. Niye zıplama desteği var? Ve niye çok hızlıyız? Bir dakika. Niye bu efektler var? Hız, zıplama arttırma, dayanıklılık, gece görüşü. Bayağı bir saniye var. Bunlar birazdan biter herhalde. Neler varmış? Yazan. Hı. Oku. Welcome Mr. Mayor. Ha, tamam, burada şey yazıyorlar. Şey yazıyor. Şimdi buradan başlıyoruz herhalde. Şimdi ne yapacağız? Bir bakalım. Sandığı açalım. Burada da bir tane büyük kitabı var. Aa, bu ne? Bu Monopoly gibi bir şey mi?
Zırh askısı mı? Canımız gitti. Ne oldu bu ne? Ne oldu? Zıplama bir ya. Garip bir oyunmuş. Ha, bu kitaplar ayrı. Aynı değilmiş. Herhalde bu bizim evimiz mi? Oyun biraz kasmasa biraz kasıyor. Çok bina olduğundan mı acaba? Buraya evimizi kurabiliyoruz herhalde. Buraya bir yere ev, şu evim, elimizdeki evi mi koyacağız? Kullandı. Ne oluyor ya? Altın külçesi mi? Kurt mu? Ne oluyor arkadaşlar? Ben bu oyunu hiç anlamadım. Deniz kaplumbağası mı? 6 saat geçti mi yani? Ne oldu? Hiç anlamadım arkadaşlar ben bu oyunu. Şimdi eve gidelim. Biz çok hızlıyız bu arada. Gerçekten çok, çok fena hızlıyız. Vay. Uy, çok yükseğe zıplıyoruz. Ya biz nasıl bir dünyadayız? Şehir yok ki. He, ev nerede? Evimiz de yok. Bu ne? Hiç anlamadım arkadaşlar ben bu oyunu. Çok değişik bir oyun. Evin girişi yok. Buradan herhalde giriş. Burası kafeterya mı? Herhalde burası kafeterya arkadaşlar. Ya da kilise mi burası ne? Cami mi? Burası ne arkadaşlar ya? Çok garip garip şeyler var. Burada masa sandalye var. Havaalanı mı burası? Çok değişik bir yer. Bunlar ne? Neymiş bu? Dağıtıcı. Akşam oluyor ve bizim evimiz yok. Kendimize ev yapmalıyız. Bu ne işe yarıyor? Neredeyim ben? Bu ne? Neredeyim?
Hii, burası gitmiş. Şehir bana kızacak şimdi. Ya burası havaalanıymış da bizim ev nerede? Canavarlar çıkacak şimdi. Aa, gerçekten evimiz yok. Her şeyi yapmışlar ama bizim evimiz yok. Şuradan herhalde şehire gidiliyor. 6 saat ileriye sardım. Hadi. Burası ne? Ya evimiz yok. Evimizi nasıl yapacağız? Town Center. Ya yine başladığımız yere ışınladı bu. Arkadaşlar evimiz yok. Nasıl bir şey bu? Okuyalım. Ya bir de Türkçe yazmamışlar ki ben nereden anlayacağım bunu? Aa, Luna Park var. Neyse şurası bizim evimiz olacak ya. Orası güzel bir yere benziyor. Çok değişik bir yerdeyiz şu an. Oku demeyeceğim. De şu envanterime bir koyayım ben. Arkadaşlar ne biçim bir yerdeyiz gerçekten ya. Bir dakika, bundan niye bundan iki tane çıkıyor ki? Buranın girişi şurası mı? Aynen buradan giriliyor. Burası ev mi şimdi? Şöyle bir bakıyorum da burası pek eve benzemiyor. Halıyı kırdım, bana niye geri gelmedi? Allah Allah. Şimdi burada başka sandık yok mu? Bir eşya verin bana ya. Bu dünyayı sevmedim. Siz sevdiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Çok değişik bir yer ya. Evimiz yok, bir şeyimiz yok. Kendime ev mi yapacağım yoksa? Bir yaratıcıya geçelim biz arkadaşlar. Yani bu ne? Bir şehri gezeyim ben. Çok değişik bir yer.
Size altın külçesi mi verir? Ben altın külçesi istemedim. Ayarlar. Varsayılan. Hiçbir şey yok burada ya. Ben buradan ineceğim. Evin çıkışı nerede? Yapılarını beğendim ama evimiz yok. Ne, uçamıyorum. Ha, uçabiliyormuşum. Bir anda uçamıyorum diye şaşırdım. Ev istiyorum. Kendim mi yapacağım evi bilmiyorum ki. Aa, restoran yerleri var. Da köy burada, bu şehir mi? Bu şehirde hiç insan yok ki. Bu ne? Restoran mı? Giysici mi? Bir yer işte. Güzel yapmışlar ama evi yapmamışlar. Burada da bir yer var. Girişi yok. Evet, girişi yok. Ha, buradanmış. Hiçbir şey yok ya. Ev istiyorum. Başlangıç yerine mi ışınlıyordu bize? Burası evimiz herhalde. Eve benziyor burası. Tamam. Şimdi ben şuradan bir yatak alayım. Yani yatak var mı? Ne oldu? Nereye geldim? Ya hayır, ben bunu... <laughs> Ya hayır arkadaşlar. Demin olduğum yere gitmek istiyorum ben. Nereden gitmiştik biz? Şuradan bir yerden gitmiştik hatırlıyorsanız. Tamam, burayı hatırladım. Burası mıydı? Bir bakayım şöyle. Aynen burası. Burada inelim. Burasıydı.
Şimdi bir yatak alalım biz. Yatak istiyorum. Yatak istiyorum. Da bu ne? Ha, bunlar paraymış. Anladım arkadaşlar. Onlar paraymış. Evet, şimdi anladım. Tebrikler bana. Yatak yok. Bu ne? Zırh askısı mı? Bunlar ne? Yatak yok. Yazalım şuraya. Yatak ha varmış. Tamam, ben var mı diye üst kata bir bakayım. Varsa yatağı geri koyarım. Oo, banyo da var. Çok güzel. Çok güzel de banyonun suyu yok. Bir dakika. Su kovası istiyorum. Şöyle. Tamam, böyle daha güzel. Ha yatak varmış, tamam. Da bu, ben süt alabilir miyim ya? Şu şeyleri bir kaldıralım. Süt. Süt. Tamam, şunu atalım. Yatağı da atalım. Niye efektler geçmiyor? Hayır. Bunlar geçmesi lazım. Hayır, geçmiyor. Efektler geçmiyor arkadaşlar. Tamam, hayatta kalmaya geçelim. Tamam. Uyuyalım. Sadece geceleri uyuyabilirsiniz diyor. Gece değil mi? Burası neresi? Şurada bir yer var. Eve de bir sandık koyarsınız ya. Ya yapımcısını sevdim ama evi çok çok zor buldum yani. Ben buraları gezmedim değil mi? Burası oturma salonumuz. Ben bir yiyecek bulabilir miyim? Ben acıkırsam ne olacak? Ve ses geç geliyor. Şuradaki altını almak isterdim. Tamam, burası bizim evimiz değil mi? Şale yok mu bu evde? Kanalizasyon nereye çıkıyor acaba? Bir dakika, ben kılıç... Neyse ya. Almayalım. Odun yok. Odun lazım ben. Bana diyemedim ya. Arkadaşlar bu oyunu sevdiniz mi bilmiyorum. Ben sevmedim pek. Çok kötü ya. Hiç köylü falan yok.
Ne? Hiçbir blok gelmiyor mu bize? Böyle bir şey olamaz ya. Şurada da bir yer var. Burası da bir ev herhalde. Burası daha lüks bir eve benziyor. Buraya taşınabiliriz. Tamam, evimiz burası olsun. Tabii çok hızlı gitmezsek. Gerçekten bu evi sevdim. Güzel, böyle bir bahçemiz de var. Ama burası buradan çıkılabilir. Burada da bir yatak var. Şurada bir oda var. Ses geç gelmesin. Üst kat da var. Hep aynı yer mi var ya? Tamam. Burası bizim evimiz. Şuraya hemen ben spawn point'i alayım. Tamam. Çok hızlıyız ya. Ben bu efektleri nasıl kaldıracağım? Ve canımız da gitmiyor. Kırdığımız eşyalar bize gelmiyor. Anlamadım ben bu oyunu. Ve blokları koyamıyoruz. Bir buraya koyabiliyoruz. Evet. Oyun acayip bir bug var. Oyunda acayip bir bug var. Neyse biz bir çıkalım dışarı. Ev dedik, bir sürü ev çıktı. Orada da bir ev var ya. Her yerden ev çıktı bu sefer de. Yani istemesek ev çıkmaz. Bu ev denize de bakıyor. Bu bir ev mi onu da bilmiyorum ki. Nasıl gireceğim ben peki buraya? Hii! Ya buradan nasıl çıkacağım? Asıl soru o. Buradan çıkalım. Hayır. Hadi hadi. Çık hadi. Evet, bu eve giriş yok. Şurayı kıracağız o zaman girmek için. Kır. Evin girişi yok herhalde. Bu ev mi? Değil bence. Bence de değil. <gasps> Of.
Şehirde ev bulamadık ya. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte şehirdeydik. Bir tane ev aradık. Yani bir sürü ev bulduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.